Bunlar niye lastiklerin patlamıyor lan?
Ona adam chatte büyü yaptı.
Ne patlamıyor kanka?
Lastiklerine vuruyorum, bununla patlamıyor.
I need a weapon.
Burada patlamaz ki.
Yine herhalde.
Çıkar bakayım, belki şurada patlar.
Bana vuruyorsun amına koyayım.
Sana <laughs> gidiyor oğlum. Adama gidiyor şimdi de. Yok. İşlemiyor arabaya. Baba bu <clears throat> iyi olmamış. Patlasaydı iyi olurdu.
Biz niye üç kişiyiz?
Arçom yok bu maç. Bir maçlık mı ne, on dakikalık mı ne bir şey dedi.
Ha, on dakikaya yokum dedi.
Bak Asım Livik üç kişi daha iyi kanka, göreceğim bak.
Bayağı.
Bu maç kişi başı otuz kilimiz var da adamlar havada öleceğiz.
Direkt öleceğiz değil mi?
Kim Onur?
Kanka pingim var amına koyayım.
Oraya düşme bari. Ay
Ben diğer map'e gidiyorum.
Buraya düştün.
havada kaldım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur bakmayın. Bakmayın havaya. Havaya sakın bakmayın.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Rahat ol. Çocuklar bizden daha güzel uçtu. Niye öyle bir şey oldu? dört yüz ellide çakılıyorduk galiba.
I need a weapon.
Ben üç yüz ellide düşmüştüm. Sen oynuyor mu Mali? Vermiyor mu?
Biri bana oynuyor lan.
I need a weapon.
Ne diyorsunuz ya?
Ne yapıyor oğlum bu?
Yeter ya. Silah yokmuş.
Kırmızıdan ne var? Kırmızıdan diyorum büyükten.
Geçebiliyorsanız geçin, geliyorum ben. Ha, geleceğim şimdi silah
Lan adam durdu bir de, keşke bırakmasaydım. Geçsem pek bir şey yapamayacağım, mermim yokmuş.
Ya Molotof'um yanmadı.
Bunun en üst katı.
İnşallah bunu lootlayıp kapısını kapatmamışlardır.
Onu, onu değil de diğerini lootlamadım. Ortadakini lootlamadım.
Tamam.
Ortaya gir. Çocuk çatıya çıktı yine. Bot gibi.
Bota da. Ananı.
Mali V S S.
Watch out.
Hayır hayır hayır. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Bitirdim, düşürdüm, düşürdüm.
Onur burada olur. Onur bak kafana getir, kafana getir.
O da düştü.
Aynen.
Eğdim eğdim. Ayarladım ben ona göre.
Bak pen pencerede mi nerede bir
Ben
Görüyorum görüyorum görüyorum.
yerde.
onların altına gireceğim, smokelayacağım tepeyi size sıkmasınlar diye.
Görüyorum görüyorum.
Koyayım bok yoluna gidiyordum ya.
Ya nasıl amına koyayım ya?
Lan kim düştü?
Pingine sokayım ben onun.
Onur da tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, kurtuldum. Çocuğun pingi var kanka, delalet. Anlık.
Oğlum kask var. Tamam seni kaldıracağım abi.
Ha bunlar arka tepeden sıkıyor.
Soldan oynuyor galiba. Kitin var mı kanka?
Arka tepeden sıkıyorlar bunlara. Ben merdivenlerini tutacağım.
Var var, en büyükten attım.
Eyvallah. Bak çocuk yaklaşıyor soldaki V S S'li.
Çok iyisin.
V S S'li pencerede kanka.
Şansıma geç.
Tamam, solda diğer çocuk.
Bitti bunlar.
İyisin.
Ananı. Yo gitmiş.
Watch out!
Şurada o.
Arka tepede var.
Okay.
Sağdan biri oynuyor Lutz. Gerçek olabilir o.
Duydum ha.
Gerçek değil, bot bot.
Bot.
Watch out!
Şurada var. Bir düşü bir daha var. Manyak amına koyayım. Unutu gerçekten yukarıda mı? Nerede bunun lootu ikincinin? İkincinin lootu yok.
Sol tepe. Açılmış bir tık.
Sana mı attı Onur?
Aha.
Oy. Full E S yedim. Safe'im burada.
Adam koşuyor.
Aldınız onu.
Elimi sikeyim.
Ben alacağım onu.
Watch out!
Ben alacağım.
Şurada.
Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben görüyorum.
Düştü biri. Bir daha var orada.
Nako'da.
<clears throat>
Sol düştü.
Bu silah ne lan?
Çocuğun ya.
<laughs> Ben de silah kullanmayın tepki verdim.
Nereye sıktığımı görmüyorum.
Watch out!
Şurada bak biri. Üstteki nerede?
M dördü ben de amına koyayım.
Buradaki çocuk nerede lan?
Kayada, ağaçta adamı tutuyor olabilir. Kayada kayada aşağı doğru koşuyor. Düştü.
Kaldırmış yerini.
Hı hı. Ağaçta olabilir. Değil, kayada.
Geliyorum ben.
Bir tane yaklaşan vardı diğer taraftan. Onu duydunuz mu?
Hmm, Scar'lı. Zırh'a
Watch out!
Şurada bir yerdeydi.
geri gireceğim. Büyük binadadır o ya.
Adammış lan o.
He, ben de anlamadım. Oydu gelen.
Loot kutusu falan sandım.
Tamam.
Sağ tepeye drop attı.
Daha var önümde.
Var mı? Okey.
Hmm. Öldü de.
Silah ne lan, korktum.
Neden sıkıyor lan bunlar?
Ne sıkıyor bunlar? Daha önemlisi.
Avans herhalde. Vurdular kanka onları. Adamlar koşuyor şuralarda. Araba.
Ne demek araba? Oğlum ben diyor ki nasıl bize uzağım amına koyayım.
Hayda.
Bitti mi?
Şu tepe var. Şu tepeyi alalım. Gel gel. Coffin coffin. Gel gel.
Daha öldü. Geliyorum.
Tamam şu, şu tepeyi alalım. Giremesinler altımıza. Bir nak.
Senin hakkını çalmaya çalışıyordu biri, çaldım bilmiyorum.
Altımıza var bir tane. Kilimi aldım. Şuraya eve girdi. Markıma. Bir tane de burada var. Bomba geliyor buraya.
Vurdun mu sen altı?
Şunak.
Tamam. Şu büyük evdeki nak mı?
Hayır, yakın ev. Şura.
Okey.
Arka kaya vardı, gördünüz herhalde onu şurada.
Gördüm.
Düştü o.
Kaya mı?
Düştü düştü aynen.
O zaman büyük ev kaldı.
Şurada kaldı. Şurada var bak tam arkamda.
Hı hı. Aynen büyük ev. Yaklaşıyorum. Aa koşuyor. Ananı sikeyim. Zamanlamasını sokayım ya. Aşağı düştüm çocuk koştu.
Nereye, tepeye mi koştu?
Aynen aynen. O taşa geçti. Az önceki nak olan taşa.
Mermi mi diyorsun?
Aha.
Öldü.
Aa, oyun bitti.
Win be!
Zamanlaması çok iyi çocuğun. Aşağı düştüm çocuk yukarı çıktı.
Helal lan! Win lan! Ne seviniyoruz.
Yunan.
Allah Allah.
<laughs> Kimi korkutuyorsun?
Elif de uyuyor da rahatsız edeyim dedim.
<laughs>
<laughs>
Aslar.